Kızılcık Şerbeti, dizisinin beklenen yüz yirminci bölümü, izleyicileri ekran başına kilitleyecek devasa bir dram ve entrika fırtınası vaat ediyor. Hikaye, modernite ile geleneksellik arasındaki o ince çizgide yürürken, bu kez karakterlerin geçmişteki günahları gün yüzüne çıkıyor. Ömer ve Kıvılcım'ın oğulları için düzenlenen sünnet töreni, aslında sadece bir kutlama değil, parçalanmış kalplerin bir araya gelme çabasıdır. Şehrin en görkemli mekanlarından birinde hazırlanan bu davet, Ünal ailesinin ihtişamını bir kez daha gözler önüne sererken, arka planda fırtına öncesi sessizlik hakimdir. Kıvılcım, her zamanki asil duruşuyla misafirlerini ağırlarken, Ömer'in gözlerindeki endişe, bu mutlu tablonun ne kadar kırılgan olduğunu hissettirmektedir. Davetin başlangıcında her şey mükemmel görünse de, kapıdan giren davetsiz misafirler tüm dengeleri altüst etmeye yetecektir. Bade'nin beklenmedik gelişi, salondaki fısıltıların artmasına neden olurken, onun yanında getirdiği sırlar herkesin hayatını kökten değiştirecek niteliktedir. Bade, sadece bir misafir olarak değil, bir hesaplaşmanın fitilini ateşlemek üzere oradadır. Aynı dakikalarda Başak'ın eski erkek arkadaşının tören alanında belirmesi, soğuk rüzgarların esmesine neden olur. Bu adamın varlığı, Başak'ın geçmişinde sakladığı ve Ünal ailesinden köşe bucak gizlediği karanlık sayfaların açılması demektir. Törenin ortasında yapılan itiraflar, neşeli müziğin sesini bastıran birer tokat gibi patlar. Bade'nin ağzından dökülen her kelime, Ömer ve Kıvılcım'ın kurmaya çalıştığı huzur köprüsünü temelinden sarsar. Başak'ın eski sevgilisinin yaptığı açıklamalar ise sadakat ve güven kavramlarını yeniden sorgulatır. Aile büyüklerinin buz kestiği o anlarda, Ünal ailesinin prestiji ciddi bir darbe alır. Eskiden dost görünenlerin aslında ne kadar büyük